Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konağın dışında bir adam göründü. Büyük ihtimalle Ali bu adamdan çok korkuyor. Daha önce Ali'nin sırtında bazı yara izleri görmüştük. Bu kötü adamın Ali'ye zarar verdiği ve bu kötü adamın Ali'yi çalışmaya zorlayan bir adam olduğu ortaya çıkacak. Ali'nin babası Somer zaten yurt dışında. Bu adam henüz Ali'nin Demirhanlı ailesinin bir mensubu olduğunu bilmiyor. İleride bu adam Ali'ye zarar vermek için konağa tekrar gelecek. Nurşah'ın konağa gelmesiyle konak adeta şenlendi. Nurşah Orhun'un Hira'ya olan duygularını kabul etmesine yardımcı olacak. Ürkek prensesimiz Hira ise Orhun'a zaten çok aşık oldu. Orhun Hira'ya ne zaman yaklaşsa Hira çok heyecanlanıyor. Orhun bulduğu her fırsatta Hira'nın elini tutuyor ve Hira ile yakınlaşmaya çalışıyor. Orhun Hira'ya gerçekleri bir an önce anlatmalı ve Orhun ile Hira aşkı artık başlamalı. Çünkü Orhun ve Hira mutlu olmayı en çok hak eden iki kişi. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Afife, Orhun ve Hira'nın her geçen gün daha çok yakınlaştığının farkında. Bir şeyler yapmak istiyor ama şu anda müsait değil. Çünkü Afife şu anda hemşireyi bulmak ve yaptığı kötülüğün ortaya çıkmasını engellemeye çalışıyor. Gerçeklerin her zaman ortaya çıkmak gibi bir alışkanlığı vardır. Afife, Nihan'ı bebeğinden ayırarak Nihan'ın Afrika'ya gitmesine neden oldu. Aslında Afife bu davranışıyla Nihan'ın öldürülmesinde dolaylı olsa da suçlu. Süpürgesiz cadılar Eda ve Perihan ise videoya montaj yapmak için gitti. Eminim bu iş ellerine yüzlerine bulaştıracaklar. Eğer bu adam Orhun'u tanırsa kesin ileride bu salaklara şantaj yapar. Hiçbir kötülük elbette ki karşılıksız kalmaz. Sizler de düşüncelerinizi bana yazın lütfen.